Merhaba arkadaşlar, oran orantı ÖSYM tarzı bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Bir ikizkenar üçgen vermiş, dış açılarının 4, 7 ve alfa ile orantılı olduğunu söylemiş bizlere. Bu durumda demiş ki eşit dış açıların alabileceği değeri soruyor bizlere arkadaşlar. O halde şöyle diyelim, eşit dış açılardan ikisi 4 ile orantılı olsa nasıl olur? Gelin ona bakalım öncelikle. Bu durumda 4K, 4K ve 7K olacaktır. Dış açıları toplamı biliyoruz ki 360 derece. Yani bu durumda 15K eşittir 360 olacaktır. K'yı buradan her iki tarafı 15'e böldüğümüzde 24 olarak bulabiliriz. Eşit açılar bu durumda 4K'dan 96 olacaktır. Bir diğer durumu inceleyelim. Bu durumda da eşit açılarımız 7K ve 7K olsa 7K 7K diğer açımızda 4K olacaktır. Yani toplam 18K 360'a eşit olacaktır. Buradan da K'mızı 20 olarak buluruz arkadaşlar. Eşit açılarımızda burada da 7K demiştik. Bu durumda da iki tane eşit açımız, dış açımız 140 olacaktır. Yani bu durumda 96'ya 140 olabilir diyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığınız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.